Cilt yenileme ile insanın, hastanın kaç yaş gençleşeceği esasen hastanın muayene bulgularına göre, mevcut tablosuna göre değişir. Kimi hasta sadece cilt yenileme işlemiyle belki on yıl, on beş yıl gençleşebileceği gibi bazı hastada gençleşmeden ziyade, zaten genç hastalara da uyguluyoruz bu uygulamaları bazen, gençleşmeden ziyade canlanmayı ifade etmek gerekir. Dolayısıyla burada çok geniş bir skala var. Özellikle ciltteki kırışıklıklar veya yaşlı görünüme sahip olan hastalarda cilt yenileme işlemleriyle beş yıl, on yıl, bazen on beş yıl bile gençleştirme elde edebiliriz. Bu yöntemler, uyguladığımız yöntemler kalıcı mı? Çok net söyleyebilirim ki evet, kalıcı. Gerek mekanik dermabrazyon olsun, gerek dermaroller, P R P'ler ya da mezoterapiler olsun. Bunların neticeleri hep kalıcı olacak. Ancak uyguladığımız bazı yöntemlerde bizim tedavimizden sonra hastaya da tedaviye yine evde devam etmesi için bazı önerilerde yine sizin muayene bulgularınıza göre bulunmamız gerekebilir. Bizim önerilerimize de anlamlı şekilde, ciddi şekilde uyduğunuz takdirde elbette ki bu neticeler kalıcı olacaktır.